Herkese selam, ben Enes. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl tuzaklı bir yapı yapabilirsiniz? Daha doğrusu nasıl tuzaklı bir kapı oluşturabilirsiniz? Çok basit yoldan bunu göstereceğim. Yani içine giren canlıların tekrar dışarı çıkamamasını sağlayan bir kapı oluşturmak için gerekenleri anlatacağım. Bu Creative'de göstermek istedim daha kolay olması açısından. Umarım beğenirsiniz. Ben burada bir tane yaptım az önce. Tekrar göstermek adına başka bir bölümde basit bir şekilde anlatabilirim. Görmüş olduğunuz gibi kapı şu an açık ve dışarıdan gelen herhangi bir canlı içeri girdiği zaman tekrar dışarı çıkamayacak. Çünkü içerideki canlılar basamağa bastığında kapıyı kapatıyorlar. Bunun da sebebi şurada basit bir şekilde anlatmak istiyorum. Şurası içerisi olsun. Burası iç kısım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi basamak içeride. Şimdi basamak yok. Kapıyı shift'e basarak yandan duvara doğru koyduğumuz zaman veya böyle. Şu an nereye koydum? Kapıyı bu şekilde koyduğum zaman basamağı da buraya bıraktığımda buradan gelen herhangi bir şey içeri girdiği zaman veya bir canlı içeride kalacak. Çünkü etrafımızın kapalı olduğunu düşünürsek dışarı çıkmaya çalıştığında evet, bu manzarayla karşılaşmaması gerekiyordu. O yüzden kapıyı içeriden koyun. Evet, az önceki sistemde o şekilde. Görmüş olduğunuz gibi kapıyı içeriden koyduğumda asla çıkamayacaktır. Belki biz eğer kapının üstü açık olursa zıplayarak çıkabiliriz. Ama onun dışında canlılar içeri girdiklerinde çıkamayacaklar kısacası. Videom bu kadardı. Bu ilk videomdu. Biraz kısa oldu sanırsam. Ancak umarım videom izlenir ve devamını getirmeye çalışırım. Eğer videom izlendiyse beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.